Her halinden apaçık belli o. Yere bakan yere yakanlardan ateşler yanıyor. Yine başımda kafa. Gelinleri sahneye alalım gelinleri. Yavaş yavaş yavaş. Başak gelin gibi bunlar. Ama çakmak çakmak o gözleri tam on ikiden vurdu kalbimi. İlk sırada. Bütün gelinler sahneye. Ay ay ay, bu tarafa da lütfen davet kızlar. Hadi eller. Gafil anladı bu kez kahpe felek. Yolunu bunu boyuna getirdi. Tuzaklarına düşürdü beni bilerek. Her halinden apaçık belli o da. Yere bakan yere yakanlardan. Hadi birlikte. Yine başımda kalan elleri bacaya sardı yarın alev. Dili yansa da gönül aldırmıyor. Ama çatmak çatmak o gözleri tam on ikiden vurdu kalbimi. Olan oldu bu gönül kervan dinlemiyor. Hadi bakalım. Yaz beline bağlamışsındır. Benim yerime de sen. Yeni bir sayfanın önüsün. Bakalım ne edersin zamandır. Zamanımız geçmiş, aşk şarabından kim bilir en son hangi şansı geçmiş. Zamanımız geçmiş, aşk şarabından kim bilir en son hangi şansı geçmiş. Dedim utanma iflah et, sevmeyenler utansın. Aşksızlığa mahkum edilse, Hadi herkes bağırsın kızlar. Hadi. Çığlık. Benim gibi seven şu gönlüme İnanmadım deli anladım. Boş yere bakma gözümün içine. Anladım sen onu anlamıyor. Dağ başında bir gül gibi boynu bükük kalan yarim, dikenleri acımadan yüreğime eken yarim. Sahip çıkalım, kaptırmayalım kendimizi. Evlatlarımıza dikkat edelim, tamam mı? Hadi bakalım sen yap. Yanacaksa taşla vaziyeti, yanalım biraz da ne çıkar?
Sen ağlamak için daha fazla boşa çıkar. Benim senden ümidim yok. Durup durup yanmak yok. Sen de canım hiçbir fark yok. Hala sözüne kanmam. Benim senden ümidim yok. Durup durup yanmak. Sen de canım hiçbir fark yok. Hala sözüne kanmam. Seni doldurdum, yaşadım ama unutamam kederlerimi. İyi kötü sevdim ama ödemedim bedelini. Hadi hadi. Şu canımı ben inanmadım, beni yalanladı. Boş yere bakma gözümün içine, anladım sen onu. Deli gibi seven şu gönlümden, inanamadım, beni yalanladı. Boş yere bakma gözümün içine. Dediler ya seviyorsan söyle sana neymişsin? Sevginin bir çaresi, İstanbul'un hikayesi. Dediler ya seviyorsan söyle sana niye küstün? Bak kalbime bağladım, hani yüzün cevap.
Hadi bakalım. Bu parçada oynayalım. Herkes yerinde oynasın.
Müsaade eder misiniz bayanlar?
Cevizle mi geldiniz? Aman ne güzel.
Çok çok büyük bir kalabalık getirdin Çorlu'ya. Bakar mısın?
Muhteşem.
Bak bak bak.
Muhteşem bir seyirci efendim.
Bu cevizleri sana getirdim. Biz Çorlu'yu ceviz şehri yapacağız. Eskiden ceviz şehriymiş Çorlu.
Öyle mi?
Cevizin yaprakları veya
Harika, ben şöyle tutayım, bu arada resmimizi de çeksinler.
cevizin yaprakları ve ağacı kötü havayı temizliyormuş.
Cevizlerle.
Yani karbondioksiti alıyor, oksijen veriyor.
Harika, hele bu ara böyle bir şeye çok ihtiyacımız var.
Evet. Ayrıca ayrıca her sabah yenecek dört beş tane ceviz de kolesterole iyi geliyor Sibel.
Başkanım çok ağır bu. <laughs> Hadi bakalım.
Sen yiyor musun?
Yani ara sıra tabii yiyoruz efendim.
Evet, iyi gelmesi için yemen gerekiyor yani. Hadi diyorlar ya yersen.
Evet, herkes yesin. Herkes, herkes inşallah. Cevizlerimizi de bizi alıyoruz herhalde, değil mi?
Evet, bu cevizleri sana hediye ediyoruz.
Bütün müzisyen arkadaşlarımla paylaşacağız bu cevizleri efendim.
Afiyetle ye, afiyet.